yüksek binalar inşa etme yarışına girmiş insanlardan oluşan İrem bağları ile ünlü bir kavimdir. Ad kavmi, Nuh tufanından sonra putperestliğe dönen ilk kavim oldu. Hazreti Hud aleyhisselam da sapkınlık içindeki Ad kavmine peygamber olarak gönderildi. Allah'ın izni ile rüzgarları istediği tarafa yönlendirebilmesi, yünü ibrişim haline parlak getirmesi ve duası ile şiddetli yağmurlarda insanların korunabilmesi için barınakların oluşması mucizelerinden bazılarıdır. Hazreti Hud aleyhisselamın Ad kavmine Allah'ın birliğine iman etmeleri ve dinine uymaları için ilahi ikazları tebliğ etti. Fakat onlar doğru yola gelmediler. Ellerindeki nimetlerin çokluğuna aldanarak kibre kapılan ve böbürlenen bu kavim önce kuraklık ardında da büyük bir kum fırtınasıyla helak oldu.